Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Foça vlogu çekiyoruz. Olmadı be. Herkese merhaba arkadaşlar.
Dur ben çıkarayım kenardan.
Bugün Foça...
Hayır sen kendini çek.
Ya.
Sen girişini yap.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Foça vlogu çekiyoruz. Ee, ya bu nasıl samimiyetsiz bir giriş? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Foça'ya gidiyoruz. Foça vlogu çekiyoruz. Yağmur sabah e, çamaşırhanedeki kadınla kavga ettiği için çok sinirli. O yüzden kavga etti. O yüzden ben çekiyorum.
Sadece hoşuma gitmeyen şeyler oldu. <laughs> Girişi bugün Halime'ye açtırdım.
Yalan söylüyor.
Ya iki video birleştirme ya da iki ayrı video atarım bilmiyorum dünküyle. Yarın gösterim var. <laughs>
Yağmur çok yorgun.
Çok yorgunum. Uyuyacağım İzban'da. Öyle planlarım var.
İki saat yol gideceğiz.
Ben de buradayım.
<laughs> Beyza da var.
Beyza da var.
<laughs> Geç anladım.
Beyza yine babaanne gibi.
Planımızı anlat bakalım bugün. Şimdi İzban'a gideceğiz.
Ee, bugün iki saat yol çekeceğiz. Ondan sonra Foça'ya varacağız. Eyeliner'ım nasıl?
Eski Foça geçişi.
Ee, evet. Hiçbir şey yapmayacağız. Benim hiç kafamda bir şey yok. <laughs> Senin, senin bir planın var mı?
Gezmeyi düşünüyorum. Bir tane ayna varmış denize bakan. Orada fotoğraf çekiliriz. Çekiliriz.
Öyle miymiş?
Bulursak.
Olur.
Dondurmacı varmış bir tane.
O çok kalabalıkmış. Ben yedim bu arada. Ağlayın. <laughs> Kesin şimdi zamlamıştır yaz geldiği için.
<laughs>
Ben kışta gittiğim için.
Balık.
Balık da nerede?
<laughs> Balık da ne?
Balık da nerede? Onu da bilmiyorum.
<laughs> Deniz.
Hiçbirini görmedim. Ben Foça'ya gittim ama hiçbir şey görmeden geri geldim. Verimli bir aktivite.
Arda Bey.
Abi, kocam.
Koca Ali.
<laughs> Burayı kes. <laughs> Ailem
Yani zaten bize atmayacaksan <laughs> kesem.
<laughs> Ailem izleyebilir. Zilli kolyem nasıl?
O kadar şeyim ki, ünlüyüm ki ailesi falan hani denk gelebilir videolarıma.
Denk gelebilir bu arada.
Gelebilir.
<laughs> Ya da YouTuber
Belki ileride çok ünlü bir YouTuber olursun ve senin geçmişini merak edip seni stalklamak isterler ve orada benim kirli çamaşırlarım ortaya çıkabilir.
ve annene. Zo hala şey yapıyormuş. Yemek yerken veya kahvaltı yaparken açıp izliyorlarmış <laughs> videolarımı. Çok tatlı.
E tamam işte. Olması gereken.
Ben de geçen gün izledim şey yemek yerken diyorum ki aha Yağmur video katmış diyorum.
Saçlarımı ördüm. Böyle yaptım. Katmış.
Evet ben de arkadan dinlemiştim.
<laughs> Terbiyesiz.
<laughs> Şey, ve hayır.
<laughs> Bunu videoya koymayacağım. Halime yok videoda artık.
Ve şey dedim, sivilce e, bandı aldığını anlatıyordun, onu sana soracaktım.
seksen liraya aldım burada.
İşe yarıyor mu?
Yarıyor galiba.
Hiçbir şey yaramıyor dedim. <laughs> Sponsor mu oldular? Yalan söylüyor. Kameralar oynuyor.
Link için <laughs> yukarı.
Evet, senin içinde babaanneyi yaşatmaya için gidemezsin şu an.
Kapatayım. <laughs> Foça'da görüşürüz veya İzban'da.
Beyza'nın sorduğu soruyu söylemem lazım.
Ben başlattım zaten. Devam edeceğim.
Olsun. Evet, e, Beyza daha yeni diyor ki bunlar niye bu kadar mutlu diyor babaanne olarak.
Ya niye beni çekerek konuşuyor? Kendini çek.
Evet. Bir çekmem lazım.
Reklam yüzü.
Virajlara.
Kızı da yazarım ha. Kendimi kasmaktan belime kramp girdi. Tamam mı? Benim
Tamam, bu kadar. Betül de bir yere oturdu, nereye oturdu bilmiyorsun. <laughs> İndik arkadaşlar ama yanlış durak mı bilmiyoruz. Halime indirdi bizi. Ve şu an <laughs> İlkel yöntemlerle yol bulmaya çalışıyorum. Oha, ücretsiz tuvalet en son ne zaman gördüm hatırlamıyorum.
Oha, çok büyük bir şey.
Wow. Betül, az önce yaşadığımız olayı anlatmak ister misin? <laughs>
Ben bir tane taşa bastım.
Taşın altından da böcekler değil şükür.
Taşın altından çamur çıktı ve yağmurun e, bütün üstüne başına sıçradı. Burada da böyle bir efsane yazıyormuş. Karataş diye bir taş var.
Ve şey yani çorapları falan battı, yeni çorap aldık.
Galiba benim taştığım, e, benim bastığım e, taş kara taş olduğu için yağmurun üstüne gitmiş olabilir. Yani ben Foça'da kaldım ve artık Foçalıyım.
Arkada sadece fotoğraf çekiyor şu an.
Ama kara taş olduğu iddia edilen taş. Ayak basalım tekrar.
Buraya şey ayak bastık da şöyle olsun diye.
Biz artık Foçalıyız. Gidemiyoruz bir yere inşallah. Foçalı olsam ben.
<laughs> Beyza. YouTube kanalında çok gözükmeyen bir isim. <laughs> Bir şey söylemek ister misin?
I love you. Ne?
Tüm kanalıma. <laughs>
Foça, I love you.
Betül eğer on beğeni gelirse içeri giriyor. <laughs> Dördü biz. Ben kendi videomu beğenirim. <laughs>
Beni buradan bir şey ısırabilir mi?
Isırmaz kanka. Kestane yoksa batmaz.
Efsane mi?
Siyah. <laughs> Yok yok görüyorum ben. <laughs> Gir gir kanka. <laughs> Gel. on beğeni gelmezse <laughs> çıkarmıyoruz.
Aa, kayıyor, ayakkabım kayıyor ıslandığı için.
Beyza da mı girecek?
Beyza. Fotoğrafımızı çekip hadi. Bak şu.
Şuraya çıktık Betül'e. Ekstrem bir şeyler. <laughs> Ay. Belki tekne turuna gideceğiz de kişi başı iki yüz elliden iki yüze düştü.
Ya ayağımda ayakkabı var. Ben oraya inebilir miyim sence?
sekiz yüze işte dört kişiyiz. Ya da on kişi bulursunuz yüze gelir dedi. Bakacağız. Bir şeyler yemek istiyoruz. Halime tost yemek istiyor.
Evet ya, ben çok acıktım.
Balıklar çıkmamış.
Çocuklar denize giriyor.
Öyle.
Ben vermeyelim dediğimiz. Ya bence akşam yemeğimizi böyle hiç içimiz yanmasın.
Tost yedik arkadaşlar.
Çatır çutur yeriz.
Aynen.
Balıklı, balıklı.
<laughs> Beyza beğendin mi tostu?
Şimdi ona verip ya akşam mı falan diye düşünüyorum.
Tostu beğendin mi?
Ben bile
He. Belediye suyu sefil.
Tavuk. At eti.
Sen beğendin mi?
Güzel. Yenir. Ben yerim.
Sen at yersin. <laughs>
Eşek eti. Bayılırım.
Benimki sucuksuz olduğu için ben gayet gönül rahatlığıyla yedim domatesimle kaşarımla.
Kasapta değil mi?
Kaşarı da sahteyse yapacak bir şey yok.
Margarita'nın tost hali.
Sen kaç para verdin ona?
altmış beş. Hem cebim doydu, hem kendim doydum, hem de at eti yemedim.
Ha, sen...
Mükemmel bir şey.
Hmm, sucuk kötü değil.
Tekneden vazgeçtik çünkü bir anda mayışıklık, mayıştık yani mayışıklık çöktü.
Hadi gidelim dondurma yiyelim.
Mayışıklık falan gelmedi ya. Dayı bizi
Çünkü bugün sadece yemek yemeye geldik.
Ah.
Meyhane
Sosyal
Ben
sarhoşum bu
tesisler.
denize girdiğim için
gece.
Sonradan şeye karar verdik, tekne turuna. <laughs> Fotoğrafım düştü girerken korsan amca, yani korsan kostümlü amca, şey ne denir ona?
Geç.
Büyük A, A gibi böyle sopalı bir A'yla tuttu, aldı fotoğrafımı denizden, derinden aldı bir de. Sonra da fotoğraf çekildik. Bilinç aldım, elli kuruş borçlu olduğumu söylüyor.
Yaşarım ben senle gir kanıma.
Burada yapmayalım mı? <laughs> Ay kediye bakın.
Ama ben bunu bir daha bulamam hiçbir yerde.
Hiçbir kırt
Bunların hepsi burada mı?
Bakayım. Ya aslında ben becerikli bir insanım.
Hmm. Hepsi burada da hiç sevmem.
Oldu. <laughs> Ay Hüseyin karantina zamanı mı ne, evde videosu çekilecek tamam mı? yirmi üç Nisan için şiir ve zeybekli dans bilmem bir şeysi. Ben de aşağıda <laughs> efekt olarak <laughs> baloncuk yapıyorum.
Bayağı yararlı.
Ama çok beğenmişti herkes gösteriyor. Emek girmiş gözükmedi yani.
Bu arada elli geçeye bilebiliriz o zaman. Oradan kalkıp buraya gelene kadar.
Hmm.
He? elli geçeye bineceğiz biz.
Herhalde.
Oradan kalkacak da.
İki dakikası var dedim ya zaten.
Üşüdük arkadaşlar. Aşırı rüzgar var.
Donuyoruz.
Esot da gelmiyor.
<laughs> Donuyoruz.
O kadar kalabalığız ki anlatamam.
Aynen, İzmir çok sıcak.
<laughs> Beyza hala gülüyor her şeye rağmen. Öyle olmak lazım.
Beyza güzel şeylere somurtup kötü şeylere gülüyor.
Aşırı soğuk, donduk. Bacaklarım falan artık iğne batıyor.
Ve millet hala dondurma yiyor.
Isındı bir. Şu an esmiyor. Başladı.